Benim bir tanemdir. Aşkta bir olsa gereklidir. Sanki herkes karşımdadır. Birinci baştadır asıl. Arkadaşlarım birbirine özel oynarmış. Adı da Endermiş. Üzümlük bitkimiş ama güzel gelirmiş. Tadı da nefismiş. Bu ülkede sabah uyanınca varmış. Ve benim bir tanem aşk yüzüğümdür. Benim bir tanem aşk çiçeğimdir. Ve size geldik. Şöyle söyleyeyim ya ben de. Ama siz biliyor musunuz ya?
Bilmiyoruz ki.
Ama söyledi.
Ama çok güzel söylüyor. Ay bir daha söylesene.
Bir daha.
Bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, Ben senin üzümlük ekiyimdir.
Bir daha. Bir daha. Bir daha. Sus sus sus.
Sessiz olun ve beni dinleyin. Dinlemezseniz her gün küserimdir. Sabah uyanınca bizim diyelim. Ve sabah uyanınca da bay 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 bay. A a a a Muhammed, adı da Muhammed'dir. E e sabah uyanınca dır dır dır. Nı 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 nı. Avyam avyam nı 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 nem. Adam bizim adımızdır. Her gün uyanınca sohbet yeriz. Adı da bir tane. Ülkeni sabah uyanıncadır.
Bak şeker.
Bu ülkedir bizim ama güzel yeriz. Parkta oynarız ama erkekler oynamasındır.
O böyle yapar.
Parka inin.